Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Flormar'dan daha önce yapmış olduğum alışverişten ve deneyimlerimden bahsedeceğim. İlk olarak makyaj bazından başlayalım. Ürünün şu anki fiyatı otuz dokuz doksan. Ee, bu ürünün vaat ettikleri e, mat ve kadifemsi bir bitiş. Peki yerine getiriyor mu? Kesinlikle. Ürünün ambalajı cam gibi görünse de plastik fakat son derece sağlam e, bir ambalaja sahip. E, bu ürünü tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. E, çünkü ben çok memnun kaldım ve e, performansını çok beğendim. Tekrar alacağım bir ürün oldu. E, diğer ürün mat bitişli fondöteni. E, ürünün şu anki fiyatı otuz dört doksan. E, ürünün vaat ettiklerine gelecek olursak cildinizin gün boyu kusursuz görülmesini sağlamak. Peki bunu yerine getiriyor mu? E, yine aynı cevap, kesinlikle. E, çok az ürünle dahi cildinizde kusursuz bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Hatta e, böyle porselen e, fondötenler gibi bir görüntü bırakıyor cildinizde. Çok az bir ürünle üstelik bunu yerine getirebiliyorsunuz. Çok da hoş bir kokuya sahip. Severek kullandığım ve almaya devam edeceğim ürünler arasında. Diğer tercih ettiğim ürün kapatıcı. E, fiyatı şu an yirmi beş doksan. E, bu ürün <clears throat> gün boyu cilde yüksek nem veren, sıkılaştırıcılı ve S P F yirmi yani güneş koruyucu barındıran bir kapatıcı. E, bu ürünü sevdim. Bu ürün de çok hoş bir kokusu var. E, orta kapatıcılığa sahip bir ürün. E, çizgilere dolmayan, ince yapılı ve başarılı. E, bu tüp ambalajda sunuluyor. İsterseniz e, direkt hani ambalajdan da sürebilirsiniz. Parmağınızı alıp göz altında tampon hareketlerle uygulayabilirsiniz. E, eğer yüksek kapatıcılık istiyorsanız ürünlerde e, tabii ki sizin için yeterli gelmeyecektir. Ama e, altına belki e, Flormar'ın yine e, concealer paleti var, e, renkli. Onunla birlikte e, nötrleyerek üzerine bunu sürüp bunun üzerine de pudrayla sabitlediğinizde daha böyle e, yüksek bir kapatıcılık elde edebildiğiniz bir ürün. Onun dışında son olarak tercih ettiğim ürün transparan pudraydı. E, bu ürünün şu anki fiyatı yirmi sekiz doksan. E, neden toz pudra tercih ediyorum? E, çünkü toz pudralar daha incecik yapıda oldukları için ciltle çok daha iyi bütünleşiyorlar. E, ayrıca makyajı sabitlemede çok başarılılar. Ve e, bu ürünü yine tercih etmemdeki bir sebep matlaştırıcı özelliğe sahip olması. Yani mat bir bitiş sağlıyor. E, ürünü sevdim ve neden bu zamana kadar kullanmadım diye de pişman olduğum bir ürün oldu. Benim bu ürünleri tercih ederken ki aslında temel noktam e, hem kapatıcılıkları iyi olsun, hem çok fazla para vermeyeyim, hem e, mat bitiş sağlasın. Çünkü cildim karma e, ve T bölgemde çok fazla parlama olabiliyor ilerleyen saatlerde. Bunlara dikkat ederek bu alışverişi yaptım. Sizin de cildiniz benim gibi ise kesinlikle tavsiye edeceğim ürünler.
Özellikle fondoten. E, ben çok fazla fondoten denedim. E, ve bu ürünü çok beğendim. Gerçekten hani, e, fiyatına göre yüksek bir performans veren ürün bence. Ve uzun süre gidebilecek bir ürün. E, benim deneyimlerim bu şekilde arkadaşlar. E, umarım faydalı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, e, sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.